Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi üç sınav sorularından biriyle karşınızdayım. Erkan Hoca ben. Hücre zarından madde taşınması ile ilgili sorulmuş bir soru. dokuzuncu sınıf biyoloji konusu olmuş olacak ünite başlığı. Su hücre zarından ozmozla hücre içerisine girebilir, dışarıya da çıkabilir. Çünkü pasif taşıma olaylarının çift yönlü olduğunu biliyoruz. Bazı salgı hücreleri salgılarını egzostozla, ki salgılama işi yapacak sekresyon dediğimiz olayı gerçekleştirirken egzostoza ihtiyacımız var. İfade doğru. Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki bazı maddeler hücre içine alınacaksa endostozla ve bu olay tek yönlü gerçekleşecek ve daima A T P tüketimine ihtiyaç duyabileceğiniz olarak olan bir olay. Kolaylaştırılmış difüzyon madde geçişinde enzime ihtiyaç duyulur. Kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanımı yok. Bir enzim var. Bir protein var. Aslında enzimle karışıyor ifadesi. Permeaz proteini var. Bu bir enzim değil. Burada görev alacak olan taşıyıcı proteinin ismi olmuş olacak. Bu ifade karışmamalı. O yüzden enzime ihtiyaç duyulur dersem burada enzim ya da taşıyıcı protein ve A T P kullanıyorsanız aktif taşıma. Eğer bu işin içerisinde kanal proteini kullanıyorsanız, moleküllerin mevcut kendi kinetik enerjilerini kullanıyorsanız, çok yoğundan az yoğuna ve çift yönlü gerçekleşebiliyorsanız o zaman kolaylaştırılmış difüzyon diyebilirdiniz. O yüzden enzime ihtiyaç duyulur ifadesi doğru değil. Endostoz ve egzostozda madde taşınmasında sürekli olarak neye ihtiyaç duyacaksınız? A T P'ye. O zaman cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak bu soru için.